Suriye'de masada kriz, sahada ise gerilim. Şam yönetiminden S D G'ye yönelik askeri operasyon yaparız çıkışı, Halep'in Kürt mahallelerinde abluka başladı. S D G kanadı ise bu baskıya karşı rotasını Washington'a çevirdi. A B D Kongresi'ne mektuplar gönderildi. Temaslar sıklaştı. Peki kim ne istiyor? Süreç nereye gidiyor? Suriye'de Şam ile özerk yönetim arasındaki diyalog süreci, karşılıklı suçlamalar ve sahadaki askeri gerilimle birlikte derin bir krize girmiş durumda. Taraflar masadan uzaklaşırken sahadaki tansiyon her geçen gün artıyor. M S D'nin A B D temsilcisi krizin sorumlusu olarak Şam'ı işaret etti. Şam hükümeti diyaloğun ilerlemesini istemiyor ve geri adım atıyor. Paris toplantılarını durdurdular. Bu çok olumsuz bir tutumdu. Salih Müslim ise daha net bir iddiada bulundu. Türkiye, Suriye'de iç diyaloğu baltalıyor. Paris'teki görüşmelerin ertelenmesi Türkiye'nin baskıları sonucunda gerçekleşti. Siyasi kriz kendini sahada askeri gerilim olarak gösteriyor. Halep'te abluka, Suriye Geçiş Hükümeti güçlerinin Halep'in Kürtlerin yoğunlukta olduğu Şeyh Maksud ve Eşrefiye mahallelerine mazot ve temel gıda malzemelerinin geçişine izin vermediği, yani fiili bir abluka uyguladığı bildirildi. Bu durumun Halep Antlaşması'nın açık bir ihlali olduğu belirtiliyor. Mahalleler üzerinde İHA uçuşlarının da arttığı gelen bilgiler arasında. Operasyon sinyali Suriye Cumhurbaşkanlığı danışmanı Ahmet Zeydan'dan ise doğrudan bir tehdit geldi. S D G konusunda tüm seçenekler masada ve Suriye Devleti'nin S D G'ye karşı askeri bir operasyon düzenleme ihtimali var. A B D ve S D G'den karşı hamle. Bu gerilime karşılık olarak dün gece A B D ordusu ve S D G'nin Şeddadi'deki A B D üssünde gerçek mühimmatla ortak bir tatbikat düzenlediği öğrenildi. Bölgede helikopterler ve savaş uçakları uçuş gerçekleştirdi. Bu, her türlü saldırıya karşı hazırız mesajı olarak yorumlandı. Şam ile diyalog kanalları tıkanırken ve sahadaki tehditler artarken özerk yönetim ve S D G'nin diplomatik rotasını doğrudan Washington'a, özellikle de A B D Kongresi'ne çevirdiği görülüyor. M S D temsilcisi tüm kongre üyeleriyle temas halindeyiz dedi. D S G Genel Komutanı Mazlum Abdi kongre üyelerinden bazılarına mektuplar gönderdi ve bu mektuplara gelen yanıtlar oldukça olumluydu bilgisini paylaştı. Peki kongrenin tavrı ne? M S D temsilcisine göre kongre üyeleri Şam'daki yeni hükümetten endişe duyuyorlar ve yaptırımların şartsız kaldırılamayacağını, Kürtlerin ve diğer bileşenlerin haklarının korunması gerektiğini söylüyorlar. Bu duruşun Trump yönetimi üzerinde de etkisi olacağı belirtiliyor. Eski Avrupa Parlamentosu üyesi Rob Roos da bu desteği teyit etti. Kürtler bizim ortaklarımızdır. Onları yalnız bırakamayız. Trump da Kürtleri destekliyor dedi. Bu süreçte özerk yönetimden de kırmızı çizgilerine dair net mesajlar gelmeye devam ediyor.
Dış İlişkiler Sorumlusu İlham Ahmet, Marsilya'da yaptığı konuşmada bizi P K K gibi göstermeleri tamamen yanlış. P K K, Kuzey ve Doğu Suriye'de faaliyet göstermemektedir dedi ve temel hedeflerinin ademi merkeziyetçi bir Suriye olduğunu bir kez daha vurguladı. Tüm bu gerilimin ortasında Şam'dan ise sürpriz bir adım geldi. Suriye'nin resmi haber ajansı Sana, bünyesinde İngilizce, Fransızca, İspanyolca ve Türkçenin yanı sıra Kürtçe yayınlara da başlama kararı aldığını duyurdu. Bu hamle siyasi ve askeri gerilim sürerken atılmış yumuşak güç adımı olarak yorumlandı. Bir yanda Şam'ın askeri operasyon tehditleri, Halep'te başlattığı abluka ve Türkiye'nin baskı iddiaları. Diğer yanda ise S D G'nin A B D Kongresi üzerinden yürüttüğü yoğun diplomasi, sahadaki ortak askeri tatbikatlar ve kırmızı çizgilerinden taviz vermeyen duruşu. Taraflar arasındaki makas her geçen gün daha da açılırken Şam'ın Kürtçe yayın gibi hamleleri ise bu karmaşık satranç oyununun bir parçası olarak görülüyor. Gözler bu gergin bekleyişin ve çok aktörlü diplomatik mücadelenin nasıl sonuçlanacağında.